Kaliteli, güzel bir kiraz. Tabii ki adıyla da tescil edilmiş. Hatta İngiltere Kraliyet ailesinin bile sofrasına giren bir kiraz. Bu kirazı biz kiraz üreticimizin gerçekten para kazanmasını, emeğinin karşılığını almasını istiyoruz. Bu kirazın tüm Türkiye'de tanıtılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu noktada da Dereçine Belediye Başkanımız Ömer Yıldız'la beraber Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la görüştük. Mansur Başkan bu konuda Sultandağı kirazının Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki o halk o marketlerde satışı noktasında gerekli desteği sağlayacağını belirtti. Bu konuda da Dereçine Belediye Başkanımızla Ankara Büyükşehir Belediyesi arasındaki protokol görüşmeler devam ediyor. İnşallah Ankara'da da Dereçine kirazımızı, Sultandağı kirazımızı Ankara'daki yurttaşlarımızla buluşturacağız. Hem de Sultandağı'ndaki kiraz üreticisinin bir nebze de olsa kazanmasını sağlayacağız. Tabii sadece bu değil, Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyelerimiz Afyon'daki 4 CHP'li belediyemizin arkasında. Daha geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'yla 4 belediye başkanımızla beraber gidip görüştük. Sayın İmamoğlu da Dazkırı, Yeşilçiftlik, Dereçine ve İhsaniye belediyelerimizin ihtiyaçları ve projeleri için destekte bulunma sözü verdi.